Babalar Günü biliyorsunuz pazar günü.
Evet.
Bir babanıza bir plan hazırladınız mı ya da ne bileyim sizin için, sizin için bir
Aynı, aynı yerdeyiz, maalesef hazırlayamadık, evet.
Peki buradan babanıza bir Babalar Günü mesajı göndermek ister miydiniz?
E, tüm babaların Babalar Günü'nü kutlarız efendim. Başta tabii ki bizim babamız olmak üzere.
Çok teşekkürler. Peki Babalar Günü he- sürprizi hazırlamışlar mıdır?
Bana hazırlamamışlardır. Baba değilim. <laughs> Babam da Antalya'da değil, ben de hazırlamadım.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Peki babanıza bir mesaj göndermek ister miydiniz?
Rica Babalar Günü kutlu olsun diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Babalar Günü için.
Ee, biz babamın yanına gideceğiz köye zaten.
Evet, köyde yaşıyorlar. Onların yanına gideceğiz Babalar Günü'nde.
Hem bayram hem Babalar Günü. Öyle.
Peki buradan bir mesaj göndermek ister miydiniz?
Ee,
Tabii ki de. Babacığım, Babalar Günün kutlu olsun. Seni seviyoruz. İyi ki varsın. Yarın görüşmek üzere.
Babacığım seni çok seviyorum.
Babalar Günü için bir plan yaptınız mı?
Vallahi hiçbir planımız yok.
Peki babanıza bir mesaj göndermek ister miydiniz?
Babalar Göndereyim. Ee, iyi ki varsın baba. Seni çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Size de soralım. Siz bir plan yaptınız mı peki?
Babam uzakta ama yine de iyi ki varsın, iyi ki bizim babamızsın. Çok seviyoruz tüm babaları, bizim babamızı da. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bir sürpriz hazırladınız mı babanıza?
Maalesef Adanalı o. Ben buradayım. Antalya'dayım. Kendisi Adana'da. Olduğundan dolayı mecburen. Ama tabii telefonla gerekli sürprizimizi hazırladık.
Babanıza bir mesaj göndermek ister miydiniz buradan? Baba...
Tabii babamın sağlıklı bir ömür yaşamasını istiyorum. Umarım sağlıklı bir hayat ömür sürer.
Plan yaptınız mı?
Babalar Günü ilgili bir planımız yok. Biz babamızla herhangi bir şey yapmayacağız şu anda. Devam edeceğiz. Yani tatilimize.
Peki siz?
Aynen, ben de.
Peki bir mesaj göndermek ister miydiniz babanıza?
Kendisini çok seviyorum. Çok iyi bir baba. Umarım biz ben de onun gibi bir baba olabilirim ileride.
Ben de çok seviyorum. Ki var yani.
Kesin hazırlamışlardır.
Nasıl bir şey olabilir peki sizce?
Vallahi hediye olabilir. Zaten bayramın birinci gününe denk geliyor.
Evet.
Zaten o bayramla beraber bu sene şanslıyız bakalım inşallah. Sürprizleri de açız tabii, bekliyoruz. <laughs> Bekliyoruz sürprizlerimizi, değil mi kızım?
Bir sürpriz hazırladın mı?
Bilmiyorum, söyleyemem.
Söyleye sürpriz hazırlamış gibi duruyor.
Peki önceden babana bir Babalar Günü mesajı göndermek ister misin?
Nasıl
Demek istediğin bir şey var mı?
Yani babana bir Babalar Günü mesajı.
Seni çok seviyorum. Babalar Günün kutlu olsun.
Allah razı olsun. Öyle boş boş istemiyoruz. Öyle sürpriz olsun, hediye olsun. Onları da bekliyoruz yani hepsini.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Fısıldayın da duymasın. Sürpriz ne?
Sürpriz büyük. Burada paylaşamayız. Değil mi Hiran? Sürprizimiz çok büyük.
Aynen.
Ve bizler de hem anne hem baba olduğumuz için bize de bir sürpriz var bence, değil mi? Annelere de var Babalar Günü'nde.
Babalar Günü için babana bir sürpriz hazırladın mı ya da hazırlamayı düşünüyor musun, bir hediyedir, bir şeydir?
Vallahi çok istedi ama ben almadım.
Peki buradan babana bir Babalar Günü mesajı göndermek ister misin?
Vallahi baba artık mesai yazma ya. Çok yoruluyoruz. Çalışıyoruz birlikte. O başka bir şey yok.
Bir Babalar Günü mesajı göndermek ister miydiniz?
Babamı öpüyorum.
Seni çok seviyoruz baba. Daha baba değilim.
Peki sizin bir planınız var mı Babalar Günü için?
İşte yanına geldim. Ziyaret ettim. Buradan diğer babamın <laughs> yanına gideceğim.
Ee,
Bu akşam bir hediye almaya gitmeyi düşünüyordum. Öyle çok büyük bir sürpriz yapmayı düşünmüyorum aslında.
Peki aklında hediye olarak ne var?
Parfüm veya e, tişört falan almayı düşünüyorum. Öyle çok bir şey yok aslında. Çok gayet şey bir düşün, düşünmedim.
Peki bir hediye almayı düşünüyor musunuz babanıza?
Yok, düşünmüyorum abi.
Peki babanıza bir mesaj göndermek ister miydiniz?
Babamı çok seviyorum.
Bence sen gönderirsin. Duygusal bir adamsın.
Baba seni çok seviyorum. Babalar Günün kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür